Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 9. Sınıf Kış Ödev Föyümüzün 30 ve 31. sayfalarında bulunan yaş problemleri testini çözeceğiz. Birinci soruda Arda'nın yaşının Ela'nın yaşına oranı 2 bölü 3'tür. Ela'nın yaşının Cem'in yaşına oranı 3 bölü 5'tir. Arkadaşlar baş harflerini kullanarak oranları belirtelim. Arda'nın Ela'ya oranı 2 bölü 3. Diğer taraftan Ela'nın Cem'e oranı 3 bölü 5. Arkadaşlar her ikisinde de Ela'ların ortak olduğunu görüyoruz ve bunların karşılarında da ortak sayılar var. Eğer bu sayılar eşit olmasaydı bunları eşitlemeye çalışmamız gerekirdi. Şu an eşit olduklarından direkt olarak her harfi kendi karşısındaki sayının bir katı olarak düşünebiliriz. Yani A'ya 2K dersek E'ye 3K, dolayısıyla C'ye de hemen karşısındaki 5'in K katını vererek 5K şeklinde yazabiliriz. Arda'nın yaşı Cem'in yaşına geldiğinde üçünün yaşlar toplamı 57 olacaktır. Arkadaşlar Arda şu an 2K yaşında. Bunun Cem'in yaşına yani 5K'ya gelmesini istiyoruz. Bunun için arada 3K'lık zaman geçmesi gerekir. Tabii ki bu 3K yaş her biri için geçecek. Her biri 3K kadar yaşlandığı zaman Ela 6K'ya, Cem de 8K'ya gelmiş olacak. Bu durumda üçünün yaşları toplamı 57 olacakmış. Üçünün yaşlarını alalım. Toplayıp 57'ye eşitleyelim. 8, 14, 19K yapacak. 19K 57 olduğuna göre 1K eşittir 3 olur. Soru bizden Ela'nın bugünkü yaşını istemiş. Ela'nın bugünkü yaşı 3K şeklindeydi. K yerine 3'ü yazarsak istenen cevap 9 olur. İkinci soruda Ayfer'in 7 yıl önceki yaşı Burhan ve Canan'ın 7 yıl önceki yaşları toplamına eşittir. Arkadaşlar Ayfer, Burhan ve Canan diyelim. Bunların bugünkü yaşlarına şöyle A, B, C harfleri verelim. Ayfer'in 7 yıl önceki yaşı A eksi 7, Burhan'ın 7 yıl önceki yaşı B eksi 7 ve Canan'ın 7 yıl önceki yaşı C eksi 7'dir. Aynı zamanda Ayfer'in bu 7 yıl önceki yaşı diğer ikisinin yaşlar toplamına eşit olduğundan A eksi 7 eşittir B eksi 7 artı C eksi 7 yazabiliriz. Bu ifadeyi toparlayalım. Eksi 7'yi sağ tarafa attığımızda artı 7 geçince birer tane eksi 7'ler gidecek ve A eşittir B artı C eksi 7 bulunacaktır. Aynı zamanda bize bu üç kişinin bugünkü yaşlar toplamının 37 olduğunu söylemiş. Bakın bunların bugünkü yaşlarının toplamı A artı B artı C'dir. Bu da 37'ymiş. Şimdi şu 7'yi sol tarafa atarsak A artı 7 eşittir B artı C olur. Bu da B artı C gördüğümüz yere A artı 7 yazabiliriz demektir.
Üstteki denklemde dikkat ederseniz B artı C var. Şimdi ben burada A'yı olduğu gibi bırakır, B artı C gördüğüm yere de A artı 7'yi yazarsam bu toplam 37'ye eşit olur. 7'yi sağ tarafa atarsak 2A 30, buradan da A eşittir 15 olur. Bizden Ayfer'in bugünkü yaşı istenmişti. Yani A istenmişti. Doğru cevap 15 olmalıdır. Üçüncü soruda Atiye ile annesinin bugünkü yaşlar oranı 2 bölü 7'dir. Arkadaşlar o zaman Atiye'ye bugünkü yaşına 2x dersek annesinin yaşına 7x diyebiliriz. Bunlar bugünkü yaşları. Buraya yanlarına hangi zaman olduklarını yazmanızda yarar var sevgili arkadaşlar. 5 yıl sonra bu oran 3 bölü 8 oluyormuş. Şimdi aradan 5 yıl geçtiği zaman bunların her biri 5'er yaş büyümüş olacak. Her birine 5'er yaş eklenmiş olacak. Bakın 2x artı 5, 7x artı 5 ve bu oran küçük bölü büyük 3 bölü 8 olacakmış. Atiye daha küçük olduğu için 2x artı 5'i 7x artı 5'e böldüğümüzde bu oran 3 bölü 8'e eşit olacak. Bunları içler dışlar çarpımı ile düzenleyebiliriz. 16x artı 40 eşittir 21x artı 15. 16x'i sağ tarafa atalım 5x, 15'i sol tarafa atalım 25. Buradan x eşittir 5 olur. Bizden istenen Atiye'nin annesinin bugünkü yaşıydı. O da 7x olduğuna göre x yerine getirip 5 yazarsak doğru cevap 35 olur. Dördüncü soruda bir annenin yaşı iki çocuğundan büyük olanın bugünkü yaşının 2 katına, küçük olanın bugünkü yaşının 3 katından 4 fazlasına eşittir. Büyük çocuğun bugünkü yaşı A, küçük çocuğun bugünkü yaşı B olduğuna göre annenin yaşını bulabilmek için verilenlerden hangilerinin tek başına bilinmesi yeterlidir? Arkadaşlar bunları yine şöyle gruplandırarak yazalım. Anne burada olsun. Büyük çocuk ve küçük çocuk şeklinde yazalım. Arkadaşlar küçük çocuk bugün B yaşında, büyük çocuk da A yaşındaymış. Annesinin yaşı da büyük çocuğun bugünkü yaşının 2 katına yani 2A'ya eşit. Aynı zamanda küçük çocuğun 3 katının 4 fazlasına eşittir. Yani 2A eşittir 3B artı 4 olacak. 2A'nın 3B artı 4'e eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi biz annenin yaşını bulabilmek için verilenlerden hangisinin tek başına yeterli olacağını bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar eğer bize A eksi B'yi verirse, bakın A eksi B'nin kaça eşit olduğunu söylerse A gördüğümüz yere ne yazabileceğimizi biliriz. Dolayısıyla A'lı B'li bir denklem elde edeceğimiz için bu soruyu çözebiliriz. Örneğin A eksi B'nin 5 olduğunu söylediğini varsayalım. Getirip A gördüğümüz yere B artı 5 yazarsak 2 çarpı B artı 5, 3B artı 4, bakın buradan B değerine bir şekilde ulaşılacak. Yani burada tabii ki hangi sayı olduğu önemli. Hani reel sayı çıktığı sürece istenen yaş bulunur. Dolayısıyla birinci öncülümüz sağlar. 5'i burada farazi olarak söyledik arkadaşlar. Herhangi bir sayı olarak bulunabildiğini göstermek amacıyla yazmıştık. Bir örnek olarak yazdık.
Birinci öncülümüz sağlıyor. İkinci öncülümüze bakalım. 2a eksi 3b. Şimdi bunun bilinmesine gerek yok. Çünkü dikkat ederseniz 3b'yi eşitliğin soluna atarsanız zaten 2b eksi 2a eksi 3b'nin 4 eşit olduğu biliniyor. Dolayısıyla bu kesinlikle 4 olacak ve sorunun çözümüne dair daha fazla bir değişken bulmamıza neden olmayacağı için bunun bilinmesi yeterli olmaz. Üçüncüsünde a artı b. Bu da arkadaşlar soru içinde bilinen bir değişken değil. Öyleyse a artı b'yi bildiğimiz zaman a gördüğümüz yere b cinsinden ne yazabileceğimizi biliriz. Onu yerine koyduğumuzda da a'lı b'li ifadenin değerlerini elde ederiz. Dolayısıyla 3 de yeterli olur. O halde 1 ve 3 numaralı öncüllerin bilinmesi yeterlidir. Cevap C şıkkı. Beşinci soru sevgili arkadaşlar, geçmiş yıllarda üniversite sınavında sorulmuş olan bir sorunun çok benzeri bir sorudur. Üniversitede tanışan iki arkadaşın yaşlarının ortalaması 22'dir. Arkadaşlar bu iki arkadaşın yaş ortalaması 22 ise bu kişilerin iki kişi oldukları için yaşları toplamı bölü 2 eşittir 22. Dolayısıyla yaşlarının toplamının 44 olduğunu hemen buradan söyleyebiliriz. Bu kişilerin yaşlarına A ve B diyelim. O zaman A artı B 44 olacak. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra bu 4 kişinin yaşlarının ortalaması 20 oluyor. Bu iki arkadaş birer çocuğuyla birlikte geliyorlarmış ve ortalamaları 20 oluyor. Şimdi iki kişi vardı. İkisinin de birer çocuğu olduğunda toplamda 4 kişi olurlar ve bunların ortalaması 20 olduğuna göre bu kişilerin yaşlarının toplamının 80 olması lazım. Şimdi aradan belli bir zaman geçti. Ne kadar geçtiğini bilmiyoruz. O zaman x yıl sonra diyelim. Aradan x yıl sonra her biri x'er yaş büyüyeceği için A artı x ve B artı x yaşlarına gelecekler. Bu kişiler A artı x ve B artı x yaşındalar. Aynı zamanda bu iki arkadaştan her biri kendi çocuğundan 34 yaş büyüktür. Yani bu kişilerin çocukları bu kişilerden 34 yaş küçüktür. Eğer bu kişilerden biri A artı x yaşında oluyorsa o zaman bunun çocuğu A artı x eksi 34 yaşında. İkinci kişinin çocuğu da B artı x eksi 34 yaşındadır. Ve bunların toplamları da 80 olacakmış. Çünkü dördünün ortalaması 20. O zaman 20 çarpı 4'ten toplamları 80 olmalı. A artı B'nin 44 olduğunu biliyorduk. Bakın bir A artı B burada var. Bir A artı B de burada var. İki tane A artı B 88 olacak. Eksi 34, eksi 34 toplarsak eksi 68. 1, 2, 3, 4 tane de x değeri görüyoruz. Ve bunların toplamları da 80 olacak. İşlemi düzenlersek şuradan bir 20'miz var. 20 artı 4x eşittir 80. 20'yi sağ tarafa atarsak 4x eşittir 60 ve x buradan 15 bulunur sevgili arkadaşlar. Cevap C şıkkı.
6. soruda Aslı'nın 2021 yılındaki yaşı 1999 yılındaki yaşının yarısıdır. Arkadaşlar 2021, burası 1999 olsun. Burası da Aslı'nın doğduğu tarih olsun. Şimdi bu 2001 yılındaki yaşı 1999 yılındaki yaşının iki katıysa, şimdi 2001'deki yaşını hesaplamak için 2001 ile x arasındaki farka bakmak lazım. 1999 hesaplamak için de 1999 ile x arasındaki farka bakmak lazım. Öyleyse şuradaki yaş buradaki yaşın iki katı olduğuna göre o zaman 2021 ile 1999 arasındaki yıl miktarı 1999 ile x arasındakine eşit olmalı. 2021 ile 1999 arasında 22 yaş varsa 1999 ile x arasında da 22 yaş olmalı. Öyleyse Aslı 2021 yılında 22 artı 22 eşittir 44 yaşındadır. 2021 yılında 44 yaşında. Biz 2025 yılındaki yaşını istiyoruz. 2021'den 2025'e geldiğinde 4 yıl yaşlanmış olacağı için yaşı da 44 artı 4 eşittir 48 olacaktır. Doğru cevap C şıkkı. 7. soruda Yiğit ailesinin yaşları toplamı 110 olan 5 ferdi bulunmaktadır. Arkadaşlar 5 kişiden bahsediyoruz ve bu kişilerin yaşları toplamı 110. 2 sene sonra 300 bebeklerin doğduğu bu ailenin 300 bebekler doğduktan x yıl sonraki yaşlar toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle 2 yıl sonrasına bir gidelim. 2 yıl sonrasında henüz bebekler tam doğma aşamasındayken hala 5 kişi var ve herkes ikişer yaş büyüyeceği için 5 kişi toplamda 10 yaş büyümüş olur ve bu kişiler şu anda toplam 120 yaşında olurlar. Aynı zamanda ikiz bebekler, burada 300 bebekler doğduğu anda x yıl sonraki zamanı arıyoruz. Bu doğduktan x yıl sonra. Şimdi aradan x yıl geçtiğini düşünelim. O zaman toplamda 8 kişi olurlar ve her biri x'er yaş büyüyeceği için toplam 8x kadar büyümüş olurlar. Burada yaşları 120 idi. Bunun üzerine 8x kadar büyürlerse yaşları toplamı 120 artı 8x olur. Doğru cevap C şıkkı. 8. soruda annesi Nil'e baban benden 4 yaş büyüktür. Sen doğduğunda ben 22 yaşındaydım. Abin Mustafa doğduğunda baban 24 yaşındaydı demiştir. Buna göre Nil doğduğunda Mustafa kaç yaşındaydı? Arkadaşlar bu tip sorularda şöyle yazarak ilerlemekte yarar var. Nil, Mustafa, anne ve baba şeklinde bunları gruplayalım. Şimdi baban benden 4 yaş büyüktür dediğine göre annesi bunu söylüyor. O zaman annesinin yaşına x dersek babası x artı 4 yaşında olacak.
Sen doğduğunda ben 22 yaşındaydım. Arkadaşlar bir kişi doğduğunda diğerinin yaşı o kişiyle arasında olan yaş farkıdır. Dolayısıyla Nil doğduğunda annesi 22 yaşındaysa demek ki annesi Nil'den 22 yaş büyüktür. Ya da diğer bir ifadeyle Nil annesinden 22 yaş küçüktür. O zaman annesi x yaşındaysa Nil x eksi 22 yaşındadır. Diğer taraftan abin Mustafa doğduğunda baban 24 yaşındaydı. Dolayısıyla Mustafa da babasından 24 yaş küçük olacak. X artı 4'tü babasının yaşı. Bundan 24 çıkarırsak Mustafa'nın yaşı da x eksi 20 olur. Buna göre Nil doğduğunda Mustafa kaç yaşındaydı? Arkadaşlar Nil x eksi 22, Mustafa da x eksi 20 olduğuna göre Mustafa Nil'den 2 yaş büyüktür. Dolayısıyla Nil doğduğunda Mustafa 2 yaşındadır. Doğru cevap B şıkkı. 9. soruda bir babanın yaşı 3 çocuğunun şimdiki yaşlar toplamının 2 katına eşittir. Arkadaşlar babanın yaşı ve 3 tane çocuğunun yaşlarının toplamı. Bakın 3 çocuğa ayrı ayrı değişken vermeyelim. 3 çocuğun yaşlar toplamına x diyelim. Bu durumda babanın yaşı 2x olur. Bu tabii ki bugünkü yaşlar. 2 yıl sonra aradan 2 yıl geçtiğinde baba 2 yaş büyümüş olur. Ancak çocukların yaşlar toplamı burada 3 kişi birden büyüdüğü için ikişer yaştan 3 kişi toplam 6 büyür ve çocukların toplamı x artı 6 olur. 2 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşlar toplamından 11 fazla olduğuna göre baba eşittir çocuklar artı 11 diyeceğiz. Buradan x'i sola 2'yi sağa atarsak x eşittir 15 bulunur. Bizden istenen babanın şimdiki yaşı yani 2x 15 çarpı 2'den cevap 30 olur. 10. soruda bir annenin yaşı 5 yıl önceki yaşı iki çocuğun yaşlar farkının 8 katıdır. O zaman arkadaşlar hemen 5 yıl önceki yaşlara değer vererek başlayalım. Burası annenin yaşı, burası da iki çocuğunun yaşlarının farkı olsun. Arkadaşlar belirli iki kişi arasındaki yaş farkı zamana bağlı olarak değişmez. O zaman çocukların yaşlar farkına x dersek annenin 5 yıl önceki yaşı 8x diyebiliriz. 8 katı olduğunu söylemiş. Şimdi bugüne dönüş yapalım. Bugün 5 yıl büyüyeceği için anne 8x artı 5 yaşına gelecek. Ancak çocukların yaşlar farkı değişmeyecek. Annenin bugünden 7 yıl sonraki yaşı. Arkadaşlar 7 yıl sonraya gittiğimizde anne 7 yıl daha yaşlanmış olacak. Dolayısıyla 8x artı 12'ye gelecek. Ancak çocukların yaş farkı yine değişmeyecek. Ve bu durumda annenin yaşı çocukların yaşlar farkının 12 katı olacakmış. 8x'i sağa atarsak 12 eşittir 4x olur. Bizden istenen annenin şimdiki yaşı. Arkadaşlar annenin şimdiki yaşı 8x artı 5'ti. 4x 12 olduğuna göre bunun 2 katı 8x 24 yapar. 5 daha eklersek 29 olur. Cevap B şıkkı.
11. soruda İsmail Hasan'dan 7 yaş büyüktür. Arkadaşlar İsmail ve Hasan olarak yazalım. Şimdi İsmail Hasan'dan 7 yaş büyükse Hasan'a x dediğimizde İsmail x artı 7 olacak. Bugünkü yaşlar bu şekilde olsun. Şimdi İsmail 2 yıl sonra, Hasan 4 yıl sonra doğmuş olsaydı İsmail'in yaşı Hasan'ın yaşının 2 katı olacaktır. Arkadaşlar İsmail 2 yıl sonra doğsaydı, yani 2 yıl daha geç doğmuş olsaydı o zaman 2 yaş daha küçük olurdu. X artı 5 yaşında olurdu. Hasan 4 yıl sonra doğsaydı Hasan da 4 yaş daha küçük olurdu. X eksi 4 olmalıydı. Bu durumda İsmail'in yaşı Hasan'ın yaşının 2 katı olurmuş. İsmail eşittir 2 çarpı Hasan. Denklemi açalım. 2x eksi 8 eşittir x artı 5. X'i sağ tarafa 8'i sol tarafa atarsak x eşittir 13 olur. Bizden istenen Hasan'ın bugünkü yaşı. Hasan x yaşındaydı. X'i de 13 bulduk. Doğru cevap C şıkkı. 12. soruda A ve B marka ürünün üretim yılları ile satış yılları arasındaki ilişki aşağıda verilmiştir. Arkadaşlar biz de hemen bunu bir tablolaştıralım. Bakın A marka, B marka, bunların bir üretim bir de satış tarihleri var. Bunlarla ilgili bir takım bilgiler verilmiş. En alttaki bilgiye bakalım. A ve B marka ürünlerinin üretim yılları ile satış yılları arasında geçen süreler eşit ve x yıldır. Şimdi A marka ürünün A yılında, B markanın da B yılında üretildiğini düşünelim. O zaman bunların üretim ve satış arasında geçen yıl x olduğuna göre A, A artı X'te, B de B artı X yılında satılmış diyebiliriz. Diğer taraftan B marka ürün A marka ürünün üretildiği yıldan 3 yıl önce satılmıştır. Bakın B marka ürün A'nın üretim yılından 3 yıl önce. O zaman bu A dediğimiz tarih aslında B'nin satışından 3 yıl sonradır. Öyleyse ben buradan hemen A'yı kaldırırım. Buna B artı X'in 3 fazlası yazabilirim. B artı X artı 3. Çünkü dediğimiz gibi A marka ürün B marka ürünün satışından 3 yıl sonra üretilmiş. Aynı zamanda bunun tabii ki satış zamanı da buna bağlı olarak değişecek. X yıl sonra satılacağı için üretim tarihine X eklersek B artı 2X artı 3 A'nın satış tarihi olacak. Bakın ürünün üretimiyle satışı arasında X yıllık zaman geçmesi gerektiği söylenmiş. Bu yüzden üretime X ekleyerek satış tarihini B artı 2X artı 3 şeklinde yazabilirim. Diğer taraftan A marka ürünse B marka ürünün üretilmesinden 13 yıl sonra satılmıştır. Şimdi A marka ürünün satış tarihi B artı 2X artı 3, bu B marka ürünün üretilmesinden yani B'den 13 yıl sonra satılmışsa B'ler buradan sadeleştiğinde 3'ü de sağ tarafa atarsak 2x eşittir 10, x eşittir 5 olmak zorunda, cevap B şıkkı. Arkadaşlar bu testin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.